Dede dede, cama kuşlar geldi.
Ne istiyorlar?
Yem.
Karınları mı açmış?
Evet.
Dur bakalım, dur ona bir şey hazırlayalım. Dur bakalım. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bir güvercin gelmiş. Yem istiyor. Bu soğuk kış gününde Ocak ayının 28'inde cama biraz bulgur koyalım Allah rızası için. Hayvanlara bakalım. Ona bir şey hazırlayalım. Dur bakalım. Evet, evde. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evde artan ekmeklerinizi evvela böyle ufalıyorsunuz. Ondan sonra böyle tabii şey değil. Daha evvelden ben ufalanmış. Ahmetciğim şunu aç. Heh. Daha evvel ufalanmış ekmek kırığını alıyorum şöyle. Şunu da açar mısın Ahmetciğim? Ahmet'i kırmayalım, hayvanlara yem hazırlayalım. Evet. Bu da bulgurumuz. Onu da katıyoruz içine. Evet. Şimdi bakalım kuşa, cama yemimiz hazırlandı. Bu ekmekleri böyle değerlendiriyorsunuz soğuk kış günlerinde. Hayvanlara veriyorsunuz. Doğadaki hayvanlar biliyorsunuz sahibi Allah'tır. Bizler vesilesiyiz. Bu hayvanlara şimdi camın önüne getirip kuşlara vereceğiz. Bakalım ne olacak. Şöyle. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Gelin bakayım çocuklar. Gelin güzel kuşlar. Hadi herkes böyle camın önüne. Acık bulgur, acık nohut, mercimek bir şeyler koysa. Bakın işte nasıl geliyorlar. Hiç korkmuyorlar da. Açlar. Evet. Tabii bu hayrın yanı sıra şefkat merhamete alışır torunlarınız. Onlara bu sevgiyi aşılarsınız. Her sabah böyle koyacaksınız. Gelecekler, yiyecekler. Herkes bunu balkonuna, camına yapsa bu hayvanlar kışın şehrin içinde aç kalmazlar. Bu işlemi yapan herkesten Allah razı olsun. Cahit Dede kanalını seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.